Klinik refleksoloji nedir? Refleksoloji kimlere uygulanır? Refleksoloji alacak kişiler nelere dikkat etmeli? Refleksolojiye dair merak edilen her şeyi uzman klinik refleksolog Bilal YALÇINER anlatacak az sonra.
Günaydın, iyi hafta sonları. Nasılsınız ve hoş geldiniz Bilal Bey.
İyiyim efendim. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Bizi izleyen, dinleyen herkese en kalbi selam, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkese günaydınlar, tünaydınlar efendim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Bugün de bizi kırmadınız ve stüdyomda benimle birlikte olduğunuz için ve seyircilerimizden gelen soruları ve bizim ve benim ekibimin size hazırladığı soruları yanıtlamak üzere burada olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumla başlamak istiyorum.
Rica ederim. Hı hı.
Ee, sizlerin tabii ki biliyoruz refleksolojinin Sağlık Bakanlığı bünyesine girmesindeki emeklerinizi artık hani e, sizi de çok yakından takip eden izleyicilerimiz de çok iyi biliyor.
Eksik olmayın.
Refleksoloji şu anda Türkiye'de ve bakanlık nezdinde ne durumda? Bunu biraz bize anlatır mısınız?
Memnuniyetle. Şimdi ondan önce bir dakika istirham edeceğim.
Tabii ki memnuniyetle.
Öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Ee, bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak, Türkiye'de yaşayan unsurlar olarak kendini Türkiye'li, Türk hisseden insanlar olarak çok şanslıyız. Bunun için de öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu, modern ülkemizin, modern Türkiye'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı, sevgi ve minnetle yad ediyorum. Sonrasında mükemmel bir ekibiniz var. Heyecanlı, enerjileri çok güzel. Yıllardan beri çalışıyorum ve sizleri çok seviyorum ekip olarak.
Biz de öyle.
İkincisi, sağ olun, eksik olmayın. Şimdi Sağlık Bakanlığı ile ilgili yaptığımız çalışmalarda şöyle, e, belli zamanlarda belli bilgilendirmeler alınıyor.
Hı hı.
Fakat sizin diyelim ki kendinizle alakalı bir bilgi dokümanınız hazırda varsa siz bizden sadece görüş almış olup gene tekrardan kendi bildiğinizi okumuş oluyorsunuz. Böyle olmuyor.
Doğru.
Halka inmeyen, halk nezdinde karşılığını bulamayan hiçbir şey başarılı olamaz. Bir daha söylüyorum. Halkta karşılığını bulamayan, halkta karşılığı olmayan hiçbir şey başarılı olamaz. Ben yaptım, oldu, olmaz.
Ya hep o empati çok önemlidir, öyle değil mi Bilal Bey?
Evet.
Yani gerçekten eğer aynı göz hizasında konuşuyorsak karşımızdakiyle aynı seviyede de konuşuyor olmamız çok önemli. Bunu siz zaten akademik kariyeriniz olduğu için çok daha iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Ve biz burada diyoruz ki efendim, halka hizmet, hakka hizmettir diyoruz. Bunun felsefik yapısı var, filozofik yapısı var, psikolojik yapısı var. Buradan insanların ne anladığı çok önemli.
Halk dediğimiz şeyin karşılığı şu. Yaptığımız şey halkta karşılık buluyor mu? Bulduktan sonra onun adını koymak lazım. Çocuk küçükken adını koymak lazım ki büyüdüğü zaman çağırması kolay olsun. Ee, bilgilerimizi veriyoruz. Oradaki çalışmalarımız da devam ediyor. Dernek olarak, şahsım olarak isterlerse gene yanlarında oluruz.
E, buradan tabii ki bizi çok dikkatli seyrediyor sevgili izleyicilerimiz ve ben zaten Instagram'da paylaşım yaptığımızda çok fazla soru geliyor ama bugün ben e, hazırladığımız soruları size yöneltmek istiyorum. Daha önceden aldığımız soruları.
Evet.
Çünkü bu kısıtlı vaktimizde e, gelen daha yoğun sorulara cevap vermek adına.
Evet. Evet.
E, ve dolayısıyla akademik e, taraftaki çalışmalarınızı zaten çok iyi biliyoruz. Bunlar hala devam ediyor mu? Biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii efendim Kocaeli Üniversitesi, işte o dönemde Sakarya Üniversitesi'nin belli programları, sonrasında Arel Üniversitesi, sonrasında da en son Bahçeşehir Üniversitesi'nde bir dönem çalışma durumumuz oldu. Şimdi özel üniversitelerin şöyle bir durumu var Özlem Hanım. Ee, diyor ki ben özel mantığından çok uzağım.
Hı hı.
Yani gördüğünüz üzere ellerinizden öper, benim de bir oğlum var. Bütün evlatlarımızı Allah korusun.
Maşallah çok tatlı bir oğlunuz var. Evet.
Ben Arel'de göreve başladığım zaman bir günlük olan çocuğum bugün on yaşında. on yaşında. O zaman ben insanların çocuklarına ne anlattıysam yarın öbürsü gün ben de bırakacağım. Çocuğum gidecek başka bir yerde okuyacak. Efendim çocuklara disiplinini anlatalım.
Doğru.
Çocuklara doğruyu anlatalım. Dün bir haber sitesinde izledim. Diyor ki efendim artık musluk takmayı öğrenin diyor. Ayakkabı pardon araç boyamayı öğrenin. Her taraf üniversite. Burası bir İngiltere, bir Londra değil. Eğitim satacak kapasite bir. Burada efendim eksiklerimiz var. Bu eksiklerin içerisinde de en önemlisi pratik. E biz öğrencilerimize pratiği tavsiye ederken bu bir eleştiri özel üniversitedekilere. Bizim tarzımız biraz daha farklı. Ben halktan kopuk hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Yani rüyalar aleminde sınava girdim, çocuğuma beş yüz verdin veya ben başkasının çocuğuna beş yüz verdim. Bu çocuk yirmi aldıysa yirmiyi söyleyeceğiz ki gerçeği görsün. Bu da her zaman karşılık bulmuyor. Uzun bir süre üniversitelerde çalışmayacağım. Çünkü özellikle Türkiye'de engelli ve sağlık şikayeti olan bireylerin e, daha çok bize ihtiyacı var. Orada değerlendireceğiz inşallah.
Evet, bu konudaki zaten sosyal sorumluluklarınızı ben e, ve sizi çok yakından takip eden izleyicilerimiz de çok iyi biliyorlar. E, daha önce hani kitaplarınızdan bahsederken böyle yeni projelerden de bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Yani şu anda var mı? Çünkü o kadar çok bilgi birikimi var ve o kadar çok anlatacağınız şey var ki aslında.
Estağfurullah.
Yani ben burada kısa süre içerisinde sizden ne alabilirimin aslında birazcık da derdindeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hani böyle bir yeni bir kitap e, gibi bir durum söz konusu mudur, değil midir?
Estağfurullah.
Çünkü daha önceki yayınımızda bundan konuşmuştuk.
Efendim bir desek yalan olur, iki desek az olur. Üç kitabımız yakın zamanda Allah nasip ederse E, çıkacak. altı, yedi, sekizler çıkacak. Burada da insanlar e, ben bir aşk romancısı veya e, doğa fotoğrafçısı değilim.
Tabii ki onlara çok büyük saygımız var ama sizin tabii ki alanınız ve insan bilimiyle ilgilendiğiniz için bu kadar keskin konuştuğumuzu da söylemekte fayda var.
Kasetim de yok. Evet. Evet. Ve bu yazdığımız kitaplar çok kıymetli. Siz çok güzel özetliyorsunuz. Allah nasip eder, belki Allah söyletiyor. İlerleyen zamanlarda belki beraber bir şeyler filan. Kadir'e de buradan pas atmış olalım. <laughs> Neyse. Şimdi burada e, şimdi bizim en önemli olayımız insanlara bir şey öğretmek, bir şey vermek.
Sevgili yapımcım izliyor bizi. <laughs>
Ondan diyorum bu altı, yedi, sekiz ve birden başlayarak halk için hastalıklarına, şikayetlerine, engelliliklerine, özürlüklerine faydalı olan bilgiler edinsinler efendim.
Yani kitaplar tabii ki okunmak için muhteşem eserler ama biraz da böyle e, Bilal Yalçıner'den refleksolojinin ne olduğunu, nasıl olduğunu dinleyelim mi?
Refleksolojinin üç tane çalışma alanı var. E, kulak, el ve ayak. Kulak refleksolojisi çalıştığınız zaman bu kısıtlı bir alanda oluyor efendim. Ellerde çalıştığınız zaman e, basılarla sadece odaklı bir çalışma. Ayak refleksolojisi dediğimiz şey de klinik refleksoloji. Ayağı vücudun kazan dairesi, ana mekanizması gibi düşünelim. Oradan açtığımız veya elektrik trafosu dairesi gibi düşünelim. Oradan yaptığımız uyarımlarla da yukarıdaki sekiz tane sistem var. Daha önceki programlarda da bahsettik. Hı hı. Bozukluk, hastalık, özürlülük, engellilik noktalarının çiğ noktasını, çakra ve aküpür noktaları uyararak vücudun kendi kendini iyileştirmesini devreye sokmayı amaçlıyoruz.
Ee, şimdi Bilal Bey çok akademik ve e, hem yazar hem akademik hem eğitmen olduğu için ben böyle geçen yayında da sevgili izleyicilerimiz şey istemiştim. Yani böyle biraz örnek verebilir misiniz? O zaman hayır diyor. Yani uzman kontrolünde bunu yapmanız gerektiği için ben şu an sevgili izleyicilerimi yanıltamam diye bilgi de vermekten kaçınıyor.
Evet.
Dolayısıyla sormak istiyorum. Türkiye'nin refleksolojiye bakışı nasıldır?
Efendim e, işiniz bana düşerse beni tanıyorsunuz.
Evet.
Hangi sektör olursa olsun. Eğer işiniz düşmezse, yani orada bir ihtiyaç vuku bulmamışsa diyorsunuz, aa mahallemizde bu da mı vardı, şu da mı vardı? Bir insanın refleksoloji ve benzer GETAT uygulamalarına başvurabilmesi için öncelikle modern tıp unsurlarını tamamen tüketmesi lazım. Bunları tüketiyoruz.
Kesinlikle.
Bunları tükettikten sonra modern tıbbın birinci tıp her zaman olması gereken en önemli tedavi biçimi batı tıbbı. Fakat benim bir tane eleştirim oluyor. Mesela araştırması devam eden, karşılık bulamayan, iyileşmesi olmayan rahatsızlıklar var. Bunu bugün değil, on beş yıldır, yirmi yıldır söylüyorum. Ne yapacağız bu insanlara? Evinize mi git diyeceğiz? Bir insanın bir defa dünyaya geldiğini düşünürsek, bu insanların yürümeye, koşmaya veya farklı bir şeyler yapmaya, düşünmeye hakları yok mu? Mesela bize bir danışan geldi, bir hasta geldi.
Ee, herkes için çok basit olan bir eylemi yaptıktan sonra ailece hep beraber birbirlerine sarılıp hüngür hüngür ağladılar. Şimdi yaklaşık olarak iki bin altı yılında sekiz buçuk milyon engelli varken bugün günümüzde genel olarak on beş ila yirmi milyon sayıları telaffuz ediliyor. Şu an iyiyiz, güzel. Her şey giydiğimiz yakışıyor, yediğimiz gidiyor. Allah korusun bir dakika, üç dakika, beş dakika. Bunları anlattığınız zaman diyorlar ki ya işte sosyal konulara girmeyelim, onu yapmayalım. Tabii bunu söyleyenler haklı çünkü kendileri iki bin yıl yaşıyor. Dünya dediğimiz şeyi,
Yok, benim de bununla alakalı konuşacak tabii ki çok şeyim var ama e, ne yer ne süre ne e, ortam müsait tabii ki değil. Yani sizin tarafınızdan da baktığım zaman aynı taraftan bakıyoruz.
bunu eksik olmayın. Az çok hissettim onu. Yani neleri bahsettiğimizi. Türk toplumu dünyanın en pratik zekaya sahip olan toplumu. Ama lazım olanı çok kısa zamanda istiyor. Mesela Kozyatağı'nda bir iş yerim vardı benim. Bir danışan yüzünden kapattım. Neden biliyor musunuz? yedi mi sekiz seans sonra şifa buldu. İyisiniz dedim maşallah. Tabii dedi o kadar para veriyoruz dedi o kadar. Gibi. Türk toplumumuz çok araştırsın.
Enteresan.
Çok araştırsın. Bizim işimizin ileri refleksolojisi. Hep rahatsız olduğum en temel konular. Mesela siz aynı zamanda burada program yapıyorsunuz ama dışarıda da bir işiniz var. Onun hakkını veriyorsunuz. Bu sizin ikinci işiniz.
Teşekkür ederim.
Ya iş yeri yok, kaçak hizmet veriliyor. Belgesi yok, eğitim veriyor. Para alıyor, fatura kesmiyor. Bunların hangisini söyleyeceğiz? Ondan sonra biz bunu yapan insanlarla aynı kefeye giriyoruz. Ülkemizde bu özellikle bazı mekanizmaların değneği getiren her zaman dayak yemez ya.
Doğru.
Diyoruz ki mesela Özlem Hanım diyor ki ya işte Ahmet Bey var şuna dikkat edin gibi. Ahmet'e gideriz de sen önce bir şunları getir. Allah Allah. Biz bunlarla uğraşıyoruz ama bunları aşacağız.
Tabii bu hani küçük bir kitle de olsa var aslına bakarsanız ama hani sizin tabii ki hani bu taraflarda, yani şu an buradan sevgili izleyicilerimize bunu anlatmanızdaki neden biraz bununla yakındığınızla alakalı.
Çok.
Yani hani para verdik de bunun karşılığı bu olmalı deyip hakir görmek ya da onu küçümsemek ya da bunu vereceksin demek değil.
Her şey yanlış.
Yani hani bu sadece kendi toplumumuz için değil, dünya genelinde de böyle.
Evet.
Bunun böyle olmaması gerektiğinden bahsediyorsunuz aslında.
Evet. Biraz daha bizi ilgilendiriyor. Adreslerimiz çok şu e, merdiven altları. Ben iki bin yedide başladığım zaman zannediyordum ki iki üç seneye aşarız. iki bin yedide başladığımız şeylerde bugün itibariyle yaklaşık olarak üç katına çıktık. Ee, yanlış adreslerde doğruyu arayınca hepimiz aynı kefeye giriyoruz. İyi araştırın. Çok iyi araştırın lütfen. İyi araştırın. Doğru adreslere gelin. Ondan sonra Öyle olmaz.
Doğru. <laughs> Bilal Bey bu arada benim hassasiyetimi çok iyi bildiği için sevgili izleyicilerimiz, yani hep uzmanına gidin, hep uzmanına gidin. Tabii ki beni hani özel hayatımda tanıyan, iş hayatımda tanıyan ve burada tanıyan sevgili izleyicilerimiz için de ben bu konuda çok hassasım. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Gerçekten uzmana gidin. Yani bilgi vermeye çalışıyoruz sizi aydınlatmak için. Ama e, burada doğru olan sizin uzmana gidip e, uzmanla yönlendirilmenizi sağlamanızdır sevgili izleyicilerimiz. E, ben bir de kurslarınızdan bahsetmek istiyorum. Burada çok seçicisiniz. Bunun nedeni nelerdir?
Efendim biz e, Bilal YALÇINER diye bir adam geliyor örnek. Bu adamı biz bünyemize alınca Özlem Hanım diyor ki Bilal Bey'in yanında olduğuna göre bu adam geçmiştir, iyidir diyor. Biz, ben mesela birisini eğitimleri almadan önce çok seçiciyim. Kendim konuşurum veya ekipten arkadaşlarımız konuşur. Biz iyi yetiştiririz efendim. Ama biz uzaktan değil. Efendim biz kursiyerde ve danışanda çok e, şeyiz, hassasız. Gerçekten iyileşmek isteyenler, bize destek olun diyenler gelsin. Herkesi istemiyoruz. Eğitim olarak da ciddi anlamda gelişecek insanlar olsun. E, bugün bizim için kısıtlı bir zamandı. Bu kısıtlı zamanda da halkımıza yararlı olmaya çalıştık. Bir kez daha e, Ulu Önder Atatürk ve şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz. Tüm şehitlerimizi saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Bizi izleyen, dinleyen herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Çok güzel söylediniz.